Aa, ne kadar güzel.
O dönem hapishaneyken şu an tabii orijinal haline dönüştü. Kilise.
Hay, yaptıklarınız çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Siz mi düşündünüz?
Müdürümle beraber kendinize de
Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
Sizin gibi ne demek? Tekrar hoş geldiniz.
Ay, çok hoş bir sürpriz. Aa.
Eski günleri yad edin.
Duygu yıllar sonra o eski halinden sonra böyle bir ortam.
Aa, Evet, evet, evet tabii. Em, Çok garip bir duygu tabii. Yani o günlere gitmek, o günleri yaşamak. Yani adım atarken bile
yetmiş üçtü yanılmıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş üç.
galiba olmuştur. Yani tabii çok enteresan, garip bir duygu.
Ben daha doğmamışım. İki yıl sonra doğmuşum. yetmiş beşliyim ben. Biz doğmadan iki yıl önce çekmişiz o filmi.
Ya ya düşünün yani. <laughs>
Tabii bambaşka bir hal aldı.
Evet.
Ee, şu anda da.
E, o ilk orijinal hali herhalde bu.
Orijinali e, yani tabii ki e, ufak tefek e, yıpranmalar olmasına rağmen orijinal haline çok yakın.
Evet. Evet, evet. İyi korunmuş.
E, çünkü evet birazcık e, tahrip edilen noktalar var. Onlar da zaten gözüküyor. Ama tahrip edilen noktalar haricinde aslında uygun bir şekilde restore edildi. Çok kıymetli bir tarih. Yani insanların e, şeyine sunuldu. E, çok güzel oldu.
Tabii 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 burası zaten müthiş yani tabii herkesin e, turistlerin falan ne kadar ilgisini çekiyor.
Çok.
Yani çok değerli her e, karışı buranın, Kapadokya'nın. Tam burası Kapadokya oluyor.
Çok kıymetli. Yani tam hatta merkezi, Kapadokya'nın merkezi.
Ne merkezi?
Kapadokya'nın merkezi Nevşehir.
Aha, tam merkezi.
Yani tam merkezi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Mahpus filmi, e, hanımefendinin e, oynadığı film. E, o dönem tabii burası cezaevi. seksen üç yılına kadar da cezaevi burası. seksen üç yılından sonra iki bin on dokuz yılına kadar da burası biliyorsunuz mezbelelik bir yer olarak kullanılmıştı. E, şimdi de restore edildi ama buradaki anlamlı olan o tarihi süreciyle alakalı e, meseleler çok kıymetli, çok anlamlı. Ama bizim için bugün çok daha kıymetli ve anlamlı olan hanımefendinin bugün burada olması ve e, o cezaevi haliyle burada e, o mahpus filminin çekilmiş olmasıydı. İşte o cezaevi artık bugün e, insanların akın akın geldiği e, bir e, turizm e, destinasyonu haline geldi. Bu bizim için kıymetli. O yüzden de sizin burada olmanız bizim e, açımızdan çok değerli ve kıymetli. Çok mutlu olduk.
Teşekkür, <clears throat> çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.